Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Namazı kıldırmakta olan imama televizyon ve radyo aracılığıyla tabi olunabilir mi?
Semiallahu limen hamideh.
Evlerde televizyonu açsak biz de o namazda televizyondaki imam efendiye uysak olur mu?
Allahu Ekber. Subhan Rabbiyel A'la.
Cemaatle namaz kılınabilmesi için cemaatin imama uyması gerekir. Bunun için imamla cemaatin aynı mekanda bulunmaları şarttır. Bu sebeple imamın namaz kıldırdığı mekan dışında bulunan bir kimse imama uymaya niyet ederek namazını kılsa bu namaz geçerli olmaz. İmamla cemaat arasından geçen bir nehir veya genişçe bir yol da cemaatin imama uymasına engel sayılmıştır. Buna göre televizyon ve radyo gibi iletişim cihazları aracılığıyla başka bir mekandaki imama uymaya niyet etmekle mekan birliği gerçekleşmiş olmayacağından bu şekilde kılınan namaz geçerli değildir.
Allahu Ekber.
Cemaatin oluşması için imamla cemaatin mekanının ya hakikaten bir olması ya da hükmen bir olması gerekir. İmam burada, biz yayın yaptığımız vakitte kardeşimiz de evde. Kardeşimiz evde. Mekan birliği var mı? Yok. Peki hükmen birlik var mı? Yok. Onun için mekan birliği olmadığından dolayı camilerden yapılan yayınlara evde uyarak veya Kabe'den yapılan yayına evden uyarak namaz kılmak caiz değildir. Kılsalar bile geçersiz olur. İade etmeleri, kaza etmeleri gerekir.
Salaten muveddi'a, dünyaya veda eden bir adamın namazı gibi namaz kılınız. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun.